Bu koronavirüs de başımıza bela oldu. Annemin yazdıklarını bakkaldan alalım da eve gidelim. <laughs> Ama ya zaten okula da gidemiyoruz. Arkadaşlarımı çok özledim ya. Ana bu bakkaldan amca uyuyor ya. Ömür <laughs> <laughs> bakkaldan amca korktun mu? Olur abla. 2 3 bakacağım Ne var çocuğum niye bağırıyorsunuz alışveriş al yapmaya geldik bir dakika siz ilk önce şu kolonyayı dökün bakalım korona var. dök dök iyice ovuştur al şunu da he ovuşturun sizin poşetiniz var mı hayır bu arada poşet 1 lira tamam, tamam. al şunu bakayım İlk önce şu makarnadan başlayalım. Aş, Ama annem makarnayı sevmemişti. Ama çubuk sürmez olmaz. Daha sokağa çıkamazsınız. Zaten yasak çıkacak. Al yani şunu. Al. pıtlak var. Hayır ya. hayır anne. Bana yok. Akşam pıtlatırsınız, yersiniz. Sokağa çıkacağız daha olmaz. <laughs> Çay da var zaten pıtlağın yanında. Al şunu da. Yok hayır. yok yok yok. Ee, tavuk tavuk. Annem istemedi. Al. Anne Mesela şuradan makarna alın Hayır. Çocuğum çıkamayacaksınız. Ya makarna. Hayır makarna. Daha ne alsanız? Mesela alın dezenfektan Hayır anne. Çıkamazsınız. Temizlik. Bitmiştir onlar. Bitmiştir. Mesela bak şu tuz var ya çok iyi mi? Hayır hayır. Evde tuzunuz kalmadı. Anneniz bana telefon açtı. Bana tuz getirin dedi. <laughs> duymamışsınızdır. Aa bak çayın yanına da e, bir sürü. çok güzel. Hayır ya. hayır annem Sonra, ya. Anne mi istemiyor ya? Sonra alın mandal mesela. Hayır hayır. O ya. Çok var. Alın. Mercimek çorbası yaparsın. Hayır yapalım hayır. Ya. Çok güzel olur. Çok güzel oluyor. Fek, tavuğa bandırıp bandırız yersiniz. Hayır Semeyeyim. ya. Şimdi. şimdi mesela pasta. Hayır. hayır. An Anne lazım çocuğum bak karantina günleri bunlar. Al korona var. Anne istemiyor. An diyor ben telefon açtı bana daha yeni al ya, ya. da lazım olur al bak onu ben size ver Saçınızı düzeltin <laughs> sonra aa şeker bak, çay, çay dedim ne ya şey alın bilmiyorum. su belki lazım olur. gene al şunu ol, evde var bak ödevlerde bak Allah, Allah mendil alın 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 Hayır istemiyor. İstemiyor. Onları verme. Al. Babanız bak babanızı düşünemedim. Al. Şunu da alın. Şurayı. Şunu... Fasulyesiz olmaz ki. Hayır. Peteği isteyebilir. Olmaz olmaz. Al. Tamamdır. Allah! Pastayı tut. Hayır. Tamam Hayır. Hayır. Bingüm. Aa saymamız lazım. Getirin. <laughs> <Buradan gülüyor> Bırakın getirin. Ne? <laughs> çıldırmak istiyorum. Çocuklar, babanızı arayın, banka banka kredisini getirsin buradan çekelim. Lira? <laughs> 2500 lira yok. Tamam, ne? Hadi evimize gidelim. Hadi. Ne Allah Allah Ana. Allah. Allah Allah. Allah, Allah, Allah. Ya, şey de 9 Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah